Merhaba, bugün sizlerle beraber Yüceer Home Smart akıllı elektrikli battaniyemizin kurulumunu göstereceğim. Battaniyemizin içerisinden bir adet Wi-Fi cihazımız çıkacak. Bunu direkt prize takıyoruz. Daha sonra battaniyemizin fişini cihazımıza takıyoruz. Şu an cihazımız aktif. Bunun üzerine bir kere basarak kapatabilirim. Şu an manuel olarak açıp kapatma işlemini ayrıca buradan yapabilirsiniz. Şimdi ürünümüz öncelikle aynı hangi Wi-Fi ağına bağlayacaksınız 2.4 GHz ağına bağlı olmanız gerekiyor telefonunuzun. Değilse mesela 5 GHz ağı veya 2.4 GHz aynı anda yayın yapan bazı cihazlar oluyor. Bunlar için ayarlardan girip 2.4 GHz yayın bandına almanız gerekiyor. Değilse cihazımız 2.4 desteklediği için cihaz bağlantısı sıkıntı yaşarsınız. Şimdi ürünü bağladık. Kurulumu nasıl yapıyoruz? Kurulumu App Store, iPhone kullandığım için App Store'a Tuya yazacağım. Siz eğer ki Play Store kullanıyorsanız aynı şekilde Tuya yazarak bu turuncu T işareti olan uygulamayı indiriyoruz. İndir tuşuna bastım. Evet, uygulamamız yüklendi. Aç tuşuna basıyorum. Burada sizden bazı izinler isteyecek bu uygulama. Bunların tümüne izin verin. Değilse kurulumda özellikle sıkıntı yaşayabiliyoruz. Konum ve Bluetooth özellikle bu izinleri verdiğinizden emin olmanız sizin için hayati önem taşıyor. Buradan uygulamaya kaydolabilirsiniz. Ben size şu anda göstermek için şimdi deneyim butonuna tıklayacağım. Ama siz kaydolursanız özellikle cihaz paylaşma durumlarında mesela eşinize aynı battaniyeyi kullandığınız zaman eşinize kontrol etmek istediğiniz zaman cihazı paylaşabiliyorsunuz. Onun için cihazı kaydolursanız kolaylık olur. Ben şimdi deneyine basıyorum. Türkiye seçili olduğuna emin oluyorum. Devam et diyorum. Şimdi arayüzümüz geldi. Şimdi biz cihazımızı öncelikle eşleştirme moduna almamız lazım. Siz cihazınızı ilk prize taktığınız zaman muhtemelen bu LED ışık mavi şeklinde yanıp sönüyor olacak. Ben şimdi cihazımızı eşleştirme moduna almak için bu tuşa basılı tutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi yanıp sönmeye başladı. Şimdi uygulamamıza getiriyorum. Hemen Smart Plug diye otomatik olarak çıktı cihaz. Buradan ekle tuşuna basıyorum. Bu kayıt olmadığımızı söylüyor. Bu önemli değil bizim için. Atla diyorum. Benden bilgilerimi istiyor. Yani konum, Wi-Fi gibi bir şimdi ayarla diyorum. Uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. İzin verdiğim için Wi-Fi ismini otomatik yazdı. Şimdi bağlı bulunduğumuz Wi-Fi ismini seçiyoruz. Zaten oraya bağlı olduğumuz otomatik yazdı. Şimdi de Wi-Fi'mizin şifresini yazıyoruz. Ben şifrem bu olduğu için bunu yazdım. İleri tıklıyorum. Şimdi bizim battaniyemizin totalde şunu yapıyor. Cihaz modemimize bağlantı işlemi yapıyor şu anda.
İzin ver diyorum. Evet. Burada battaniyem yazan yerde bazen isim farklı olabilir. Siz buraya battaniyem veya farklı isim vermek isterseniz cihazınıza onu yazabilirsiniz. Ben tamam battaniyem yazıyorum ve tamamlandıya basıyorum. Şimdi bizim cihazımız otomatik olarak buraya tanımlandı. Bu nereye gelmişti? Burada gördüğünüz gibi battaniyem kısmında uygulamamızı açtığımız zaman tekrardan göstereyim. Battaniyem kısmı geldi. Buradan direkt manuel olarak açıp kapatma işlemi yapabilirim. Sesi duyuyorsunuzdur zaten. Cihazı açıp kapatma işlemini buradan direkt otomatik olarak yapabiliyoruz. Ayrıca ürünün kullanmış olduğu anlık elektriği burada görebilirsiniz. Evet. Bu ürünümüz açıkken ise buradan KWH yazan kısımda da ürünün ne kadar elektrik yaktığını anlık watt durumunda görebilirsiniz. Şu anda power yazan yer 88.7 yazıyor. Yani 88 wattlık bir güç çekiyor ikinci kademede. Voltaj da evinizin voltaj durumu 226 volt. Benim şu anda evimde gelen şebekedeki voltajı gösteriyor. Ben mesela buradan battaniye kısmından 1'e alınca şu an birinci seviyeye aldım, ısıtma seviyesine. Gördüğünüz gibi 44'e düştü direkt. Buradan tekrar ikinci seviyeye alıyorum. Burayla şu anda acil bir işim yok. Buradan geri çıkıyorum ben. Evet. Şimdi ben size bu uygulamada en çok kullanılan bazı özellikleri göstereceğim. Zaten bu ben buradan Wi-Fi'mi kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi Wi-Fi'mi kapattım. Şimdi telefonum kendi internetine bağlı mı bakalım. Evet, bağlı gözüküyor şu anda. Ben şimdi buradan istersem Amerika'da olayım, isterse dünyanın interneti olan neresinde olursa olayım, cihazımı açıp kapatabilirim. Şu anda kendi internetimden açıp kapatıyorum cihazı. Cihazım ise evimdeki modeme bağlı. Bunun ayrımını yapmanız gerekiyor. Zaten mantık kolay. Şimdi burada aşağıda 3 tane seçeneğimiz var. More, Countdown ve Schedule. Şimdi burada İngilizce olabilir ama kafanız kesinlikle karışmasın. Çok basittir. Countdown en çok kullanılan bu olduğu için buraya konmuş. Cihazın tersine işlemi yapmayı söylüyor. Mesela diyor ki cihaz, buna bastığın zaman bana diyor ki kaç dakika sonra hangi işlemi yapayım diyor. Bu en basit olarak şu demek. Mesela cihazınız açıkken diyelim ki yat cihazın şu an açık benim cihazım. 10 dakika sonra kapat diyebilirim. Bak direkt otomatik olarak next time will off the 23.53'te kapatacağım dedi. Çünkü benim cihazım açıktı. Eğer ki benim cihazım kapalı olsaydı, aynı işlemi yapsaydım cihaz açma işlemi olarak bunu tanımlayacaktı. Bu kafanızı karıştırmasın. Bunu şu anda siliyorum ben. Şimdi schedule dediğimiz bölüm var.
Burası bizim için daha önemli. Buraya giriyorum. Burada şu an herhangi bir aktif bir modül yok diyor. Add diyorum, ekle diyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane seçenek var. Bunları size kısaca açıklayacağım. Yine Schedule dediğimiz bölüm. Schedule'a bastığım zaman şunu demiş oluyoruz. Hangi saatte ürünün açılmasını istiyorsun? Programlama yapalım diyor yani. Burada ben tüm günleri seçiyorum. Örnek olarak diyorum ki ben saat şu an zaten 23.43. Ben ortalama gece saat 12'de yatıyorum. Diyorum ki cihaza 23.40'da 23.45 diyelim. 23.45'te her gün açıl diyorum. Neden böyle yapıyorum? Ben günlük 12'de yatağa giriyorum ya. Ürün yatağı ısıttığı için 15 dakika 20 dakika arasında ısıtır. Onun için bir bekleme süresi var. Bunu otomatikleştiriyorum. Ne yapıyorum ben? 23.45'te ürünü Performance Action yazıyor ya. Burayı 10'a getiriyorum. Yani cihaz açılsın demek istiyorum. Saati seçtim. Dakikasını seçtim. Hangi günler yapmasını istediğimi seçtim. Şu an ben tüm günleri seçtim. Ona işaretledim. Save yaptım. Şu an ürün, ben bunu kapatmadığım sürece her gün saat 23.45'te ürün kendini aktif edecek. Şimdi saat 12'de yatağıma yattım. Yatağa, sıcak bir yatağa girdim. Belki soğuk bir yerdeyimdir, dışarıdayımdır, üşümüşümdür. Yatağa girdiğim zaman vücut ısımız bir süre daha ısınmak isteyebilirsiniz. Hemen kapatmak istemeyebilirsiniz ürünü. O zaman ne yapıyorum? Yine schedule seçiyorum. Diyorum ki yani ben saat 12'de yatmıştım ya yatağa. 12'yi 5 geçe tüm günler yine seçeyim. Bu sefer ne yapacağım? Kapatmayı seçeceğim. Yani bu sefer cihaz ne yapmış olacak benim için? Bunu kaydedeyim. Her gün saat 23.45'te cihaz açılacak. Yaklaşık 15 dakikada ısınacak. Ben içine gireceğim saat 12 gibi ve 12'yi 5 geçe cihaz kendisini kapatacak. Bu tam otomatikleştirmiş oluyoruz bu şekilde. Ha, siz kendi saatinizi, dakikanızı, kendi kalite standartlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bunu şu an geçiyorum. Yine bu menüye giriyorum. Schedule menüsüne. Buradan yeni add diyorum. Şimdi burada en çok kullanılanlardan bir tanesi de Sunrise ve Sunset. Bunu geçiyorum. En son anlatacağım bunları. Circulate. Circulate ise şu döngü modu. Döngü modu bizim ne işimize yarıyor? İçine giriyorum. Genel olarak mantığı şudur. Mesela çok soğuk yerlerde olabilirsiniz. Yani çok ciddi soğuk olan yerlerde olabilirsiniz. Cihazı Kapatıp yattığınız zaman gece üşüme durumunuz olabilir. Üstünüz incedir. Yani alttan ısınmaya devam etmek zorunda kalabilirsiniz. Veya kamp yapıyorsunuzdur. Özellikle kampçılar çok kullanıyor bu modülü. Kampta çok soğuk bir ortam olduğu için belirli aralıklarla cihazı açmanız gerekir. Şimdi cihaz bu tam buna göre bunu anlatacağım size. Bu start time bir de end time denilen bir yukarıda saatleri görüyorsunuz. Burada şunu demiş istiyoruz. Ben hani günlük saat 12 5 geçe cihazı kapat demiştim ya. Diyelim ki aynı aksiyon üzerinden devam edeyim. 12 5 geçe başlasın. Saat 8'de uyanıyorum diyeyim. 8'de uyandığımı varsayalım. Yataktan çıktığımı varsayalım yani. 8'e ayarlıyorum. Ve tüm günleri seçiyorum yine. Hangi günleri yapmasını istiyorsanız siz kendinize göre bunu seçebilirsiniz. Yani şu anda şunu seçmiş oldum buraya kadar. Saat 12'yi 5 geçe ve saat 8'e kadar tüm günlerde cihazım belirli bir süre açık kalsın, belirli bir süre kapalı kalsın. Bu ortama ben kendim şu şekilde kullanıyorum. On time duration dediği burada ürün ne kadar açık kalsın diyor. Ben zaten benim yatağım 12 5 geçe kapatmıştım ama benim yatağım sıcak. O yüzden ben ne yapıyorum? 12 2 dakika açık kalsın diyorum. Min 2 yazan 2 dakika demek. Ne kadar kapalı kalsın diyor. Yaklaşık 15, 11, 13 dakikada kapalı kalsın diyeyim. Yani ben şu an kendi hayat standartlarıma göre bu şekilde yapıyorum. Gayet memnunum. Siz bunu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani şu an bunu ne demek istemiş oldum bu tabloda? Saat 12'yi 5 geçe ile saat 8 arasında tüm günlerde on time duration yazan 2 dakika açık kal. Off time duration 13 dakika kapalı kal. Yani cihaz 2 dakika açık kalıp 13 dakika kapalı kalacak devamlı. Bu da ne demektir? Cihaz 15 dakikada bir çalışıyor demektir. Yani. Bu şekilde elektrik faturanızı inanılmaz şekilde zaten hiç hissetmezsiniz bile. O kadar söyleyeyim. Zaten 88 watt bir ampul gibi bir elektrik yakıyor. Onun için hiçbir fark etmeyeceksiniz bile. Şu anda bunu ben save diyorum yukarıdan. Confirm diyorum. Ve bunu ekledi. Az önceki bana bir bildirim yaptı. O bildirimde dedi ki 12 5 geçe ben dedi başka bir aksiyondayım da onu sileyim dedi. Bunu yapayım dedi. Zaten otomatik olarak bu 12 5 geçe başlayacak ya. O yüzden onu sildi, bunu yaptı.
Yani aynı mantığa geldiği için bu şekilde yaptım. Şu an bu da aktif. Bunu ben kapatıyorum. Bunu istemediğiniz zamanlarda buradan kapatabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki bu Security menüsü açıksa siz buradan ekstra bir schedule bölümünden bir modül tanımlarsanız bu bunu ikisinden birini iptal eder. Onu da söyleyeyim. Şimdi tekrar ben add diyorum. Burada random'a geleyim. Random rastgele battaniyenizi açıp kapatır. Yani bunu da kullanabilirsiniz dilerseniz. Daha basit olması için. Bunu da belirlediğiniz tarih, saat aralığında belirli günlerde hangi günler otomatik açılıp kapanmasını istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bunu çok kullanılmıyor ama bunu da bilgisini vermiş olayım. Yeniden add diyorum. Delay off dediği de şu. Ürün ne kadar süre sonra kapansın. Yani mesela şöyle bir şey olabiliyor. Mesela diyelim ki cihazı ayarlamadınız. Eve geldiniz, yorgunsunuz, direkt yatağa yattınız ama yatak soğuk. Direkt cihazı bastınız, çalıştınız ama uyuyacaksınız ya. Cihazın açık kalma riskini göze atamazsınız. Çok sıcak olur çünkü. Ne yapıyorsunuz? Mesela buradan cihaz orada 25 dakika diyelim. 25 dakika sonra otomatik olarak kapansın diyebilirsiniz. Şimdi benim şeyim az önceki modülüm aktif olduğu için 23.45'te açılacak ya. Bu diyor bak bununla çakışıyor diyor. Kabul ediyor musun? Ben yine bunu kabul ediyorum dedim. Şu an ne yapacak cihaz? Otomatik olarak 25 dakika sonra kapanacak. Bunu da kapatıyorum. Bunu da iptal ediyorum şimdilik. Bunu da anlattık. Şimdi yeniden add diyorum. Şimdi Sunrise. Bunu az önce bahsetmemiştim demiştim. Bu tabii çok yönlü kullanıcılarımız olduğu için şu şekilde. Diyelim ki sabahlar namaza kalkıyorsunuz diyelim. Yataktan kalktığınız zaman yatağınız soğuyor. Geri geldiğinizde yatağınız sıcak olmasını istiyorsunuz diyelim. Bunu yani otomatikleştirebilirsiniz. Veya direkt cihazınızı açıp kapatabilirsiniz tabii. Otomatikleştirmek isterseniz diyelim ki güneş doğmadan önce. Ha, şimdi sizin konumunuzu istedi ya bu cihaz. Onu ne için istedi? Bunun için istedi. Diyelim ki ben şu an İzmir'deyim. İzmir'de güneş saat şu anda diyelim ki saat 7'de doğuyor diyelim güneş. Bu ne yapmış olacak? Ben güneş doğmadan 30 dakika önce cihaz açılsın diyorum bakın. Off değil on diyorum. Bu şekilde ne olmuş olacak? Ben güneş doğmadan önce Yarım saat önce namazı kalkıyorsam eğer cihaz otomatik olarak çalışacak güneş doğmadan önce. Bu neden şunun için önemli? Namaz vakitleri sürekli değişiyor ya. Onun için otomatikleştirmiş oluyoruz. Yani bugün ben normalde buradan direkt programlamada saat 7'de açılsın deseydim, namaz saatleri sürekli değiştiği için bu 2-3 gün sonra benim şeyim bozulacaktı, döngüm bozulacaktı, saatim bozulacaktı. O yüzden güneş doğumuna göre ayarladığımız için her gün bunu otomatikleştiriyor yani sistem. Bunu on save dediğimiz zaman ne yaptı sistem? Sunrise buraya geldi. Gün doğmadan 30 dakika önce benim cihazım açılacak. Sunset'te aynı şekilde çalışma mantığı aynı. Gün doğumu, gün batımı özür dilerim. Gün batmadan önce veya sonra yine bu şekilde bir talimat vermek isterseniz sisteminden verebilirsiniz. Başka size burada anlatmak istediğim durum, şunları belirteyim. Eğer cihazınızı çıkarıp çarşafınızın altına serip üzerinize battaniye koymazsanız cihaz açık olmasa bile ısınmaz. Cihazın üzeri kapatılmalıdır. Cihaz çok ekonomik bir ürün olduğu için siz ürünü direkt dışarıya sererseniz, ürünü çalıştırsanız bir sıcaklık hissedemezsiniz. Yine bize sormak istediğiniz sorular olursa bize ulaşıp sorabilirsiniz. Teşekkür ederiz.